Kaizen Fightworks'un sunduğu Flowcast'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Erkin.
Ben Faruk.
Ben de Seçkin.
Bugünkü bölümümüzde Kimura konuşacağız. Kimura submission'ını ve aynı zamanda pozisyonu. Kimura öncelikle nereden geliyor? Birazcık <laughs> Jiu-Jitsu nerdlüğü yaparak küçük bir tarihçesinden gelelim. Judoka bir abimizin, Masahiko Kimura adında bir abimizin Helio Gracie'yi, yani Jiu-Jitsu'nun böyle gelişme aşamalarında Helio Gracie'yi yirmi bin kişinin önünde submit etmesiyle Jiu-Jitsu literatürüne giriyor. Ee, sonrasında Jiu-Jitsu literatürüne girdikten sonra Jiu-Jitsu camiasında bu submission'ı kullanmaya başlıyor. Aslında böyle çok iyi bir submission, çok iyi bir pozisyonda aynı zamanda böyle hani birden fazla yere giden. Ee, siz kullanıyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok kullanıyorum. Yani e, birçok açıdan çok faydalı. Hem böyle sürpriz yapabiliyorsun.
Hı hı.
Hem üzerine oyun kur- kurgulayabiliyorsun. Ve hemen hemen her yerden girebiliyorsun. Yani çok ters açılardan, farklı açılardan falan yakalayabilirsen eğer omuz üstünü özellikle.
Hı hı.
Yani omuz üstüyle boyun arasında bir baskı olması lazım. Şöyle bir o derin girmek lazım diye düşünüyorum oradan ki omuza basarak böyle boynu hafif aşağı çekerek falan daha rahat girilebiliyor.
Hı hı.
Ama his, hissederlerse tabii oyun içerisinde yani ileri seviye bir grappler e, bence rahatlıkla da şey yapabilir, öngörebilir bir Kimura'nın veya Kimura trap'inin geldiğini diye düşünüyorum.
Hı hı. Şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela bazı submission'lar için birazcık power submission diyorlar ya. Kimura için de aslında aynı submission diyorlar. Yani mesela atıyorum işte bir triangle choke gibi, hani bacakların kullanıldığı ya da atıyorum giyotin gibi bir submission değil. Daha böyle biraz daha kuvvet gerektiren bir submission mı sizce?
Ben e, ufak bir şey söylemek istiyorum burada, tamam. E, bence değil.
Hı hı.
Bence vücut, bütün vücutla ve açılarla, açılarla yapabildiğim bir submission.
Hı hı.
Çünkü yoksa yani güçle force etsen ama öbür taraftan bir şeyleri eksik yapsan vücudun geri kalanıyla alakalı e, rakip kaçabilir diye düşünüyorum şeyden, Kimura'dan. Özellikle yani yine orta ve ileri seviyedeki grapplerlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bir de hangi açıdan yapıldığına göre de şey yap yorumlanabilir yani.
Ee, benim evet benim şahsi düşüncem şu. Ee, Kimura submission'ı için çok e, zorlamamak gerektiğini düşünüyorum. Kimura'nın çünkü iyi bir pozisyon dedik ya, çok fazla karşı taraf kendini sabitlerse, elleri birleştirdi mesela atıyorum, defansını yapıyor. E, kendini sabitlediği için diğer pozisyonlara geçiş çok daha kolay oluyor ve bayağı geçiş var. Atıyorum armbar'a, Jujigatame'ye geçiş var. Şey arkaya back control'e geçiş var. Ee, onun dışında reverse ters triangle'lara geçiş var mesela bacaklarla.
Evet.
Yani çok fazla yere geçiş var. Bunun sebebi de um, two on one kontrol oluyor olması aslında.
Hmm.
Bir de yani iki elle, daha önce konuşmuştuk bunu. İki elle karşı tarafın bir kolunu kontrol ediyoruz. Bir de şeyin üç eklemin çok rahat bir şekilde kontrol ediliyor olması. Kontrol, yani Kimura gribinde atıyorum işte diğer gripleri düşünürsek Kimura gribi bayağı kuvvetli bir grip yani.
Hı hı.
Çıkması aslında bayağı efor isteyen bir grip.
Bir de Kimura Grip'ten başka bu kadar entangled, yani e, sanki ayak kilitlerine benzer, yani mesela benzer bacağının etrafını dolanan atıyorum single leg X falan var ya.
Hı hı. Aha.
Hand griplerde e, Kimura gibi hani kolun etrafına böyle yılan gibi dolanıp kilitleyen başka bir grip türü var mı? Yok galiba, değil mi?
Ellerle mi?
Evet. Yani ayaklarda daha çok var.
Var.
Hani onu bir lafı ona getirmeye çalışıyorum. Ayaklarda entanglement dediğimiz hani dolanma, e, benim en azından gözlemim gördüğüm kadarıyla ayaklarda, bacaklarda daha çok var.
Aynen.
Kollardaki, ellerdeki griplerde o kadar böyle yılan gibi hani kolun etrafında bir, bir tur atan böyle dışarıdan gelip içeri. Çünkü onunla kilitliyorsun ya, kolu alamıyor geri. Yani
Shoulder crunch pozisyonunu düşün mesela. Shoulder crunch da aslında bir entanglement gibi.
evet.
Ee,
Yani submission hold'lar, yani D'Arce çok belki. O da entanglement sayılmaz bence. Belki belki şey olabilir. Arm, arm triangle pozisyonu belki.
orada orada kafa kol ikisi beraber olduğu için daha farklı bir durum var diye düşünüyorum ben.
Beraber. Evet.
Neyse.
Belki aynen.
Americana var mesela, işte Americana grip de
Hı, aynen.
O var.
Kimura'nın tam tersi
Aynen. Tam
Tam tersi.
işte.
tersi.
Ee,
Şeymiş ya bu arada, yine nerdlik yapayım. Japonca'daki karşılığı normalde e, hani <laughs> Japana
Japana'ymış. Amerikalılar alıp Amerikana yapmışlar abi.
demişler. Evet.
Amerikan Jiu-Jitsu aldı.
Yani judo'da e, aslında Kimura adını verdiğimiz şey e, Americana adlı de facto, yani default tutuş oymuş mesela judo'dan Newaza kısmında.
hmm.
Onu reverse yaptıkları zaman e, işte şey demişler, Kimura demişler adına. Ama öyle bir şey yani judo'da diyorlar aynı.
Judo'da mı diyorlar bunu?
Yere düştükten sonra devam ediyorlar ya, Newaza deniyor.
Hı hı.
Ondan sonra orada normal Americana tutuşu Kimura'nın default'uymuş.
Kodokan Judo.
Yani default olan, hani öncelikli olan Americana tutuşuymuş.
Hmm. İlk başta aslında Americana Kimura'dan önce geliyor.
Aynen. Öyleymiş. Yani o yani şey hiyerarşisinde işte kronolojikte kronolojik olarak önce şeyi bulmuş. Americana dediğimiz tutuş.
Hmm.
Sonra bu abi işte Masahiko abimiz tutuyor ters.
Peki şey e, direkt Americana diye mi geçiyor yoksa Udegarami diye geçiyor?
Yok. İşte Japon Ude, Udegarami.
Ha.
Udegarami diye geçiyor. Aynen Udegarami diye geçiyor. Tam Amerikan karşılığı aynen. Bravo. Ee, onun tersi de işte Kimura.
Size şeyi soracaktım. Ee, daha geçen Instagram'da şey gördüm. Güreşçiler de kullanıyor galiba bunu, emin değilim ama ayakta ayakta şeyde ee, güreşte yani ayakta başladık. Ayaktayken Kimura grip alıyor.
Sonra bir omzun üzerine doğru takla atarak
Sweepliyor.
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 Evet. Butterfly hook takıyor içeriye.
Galiba yani detaylarını çok bir iki kere izledim böyle ama e, şeye hani atıyorum yerde yani submission'a gitmesem bile o grip'i mesela guard geçerken falan bile bir şekilde kullanıyorum. Hani atıyorum transition'larda kullanıyorum. Ama ayakta sweep olarak kullanılabildiğini de bilmiyordum yani. O kadar da çeşitli kullanılabildiğini bilmiyordum.
Ee, öyle çok iyi bir single leg counter mesela. Tek bacağı tek birisi takedown'a girdiği zaman e, omzun üstünden kafayı dışarı alarak omzun üstünden Kimura grip'le zaten içerideki o atak yaptığı bacak
Hmm.
Aynen.
şeye dönüşüyor işte, hook'a dönüşüyor.
Hmm.
Oturup o atak yaptığı bacağı hook gibi kullanıp üstten sweep'liyor.
Aynen. Şey de var. Ayakta arkanı verirsen back'i yakalarsa rakip. Mesela Gable'la yakaladı, dirsekleri kapattı.
Aynen.
Hı hı.
Ayakta oradan da Kimura hold'la çıkabilirsin.
Evet.
E, onu da geçen gördüm.
Arkaya doğru. Aynen.
Şeyden e, eller hani karnının etrafında burada body lock varsa eğer birini buradan sokabilirsen
Aynen. Alabilir.
Ha ha evet.
Aynen öyle.
direkt zaten Kimura grip'e geliyorsun.
Arkadan giriyorsun.
İyi bir bence counter.
E, hiç denememiştim.
Aynen.
Çünkü in, in, içgüdüsel olarak ilk aklıma gelen cevap reaksiyon olmuyor.
Aynen.
Genelde hani iki elimi de ellerde tutup şey yapıyorum.
Aynen.
Hiç o bu kolumu direkt böyle etrafından, onun trisepsinin etrafından dolasam aslında Kimura'ya gidebiliyorumu.
Aynen. Biliyorsun.
Ben de gezen, geçen gözlerim açıldı öyle bir şey.
Tutup terse yürüyünce oluyor.
Okey.
Tam olarak onu söyleyecektim.
Adımlayarak.
Kimura rotasyonel bir submission. O yüzden açı doğru almak gerekiyor. Mesela çok karşısında kalırsan ve overcommit edersen o Kimura sana senin mesela sen, senin için bir armbar'a dönüşebiliyor atıyorum.
Evet. Evet.
Aynen.
Side control'desin. Karşı taraf üstte. Kimura denersen mesela işte karşı taraf çok rahat bir şekilde armbar yapabiliyor. Kendi kolunu expose etmiş oluyorsun çünkü.
Aynen.
Ee, o yüzden Kimura grip'i aldıktan sonra mesela işte geçen ders çalıştık ya half guard. Half guard'dan mesela yaptık atıyorum uzak taraftaki kola. Kimura grip'i aldık. Dışarı doğru iyice çıkıyor olmak gerekiyor.
Evet. Aynen.
Açı almak gerekiyor ki o boşluk kalsın kafaya doğru itebilmemiz için.
Ha, aynen. Tamam, aynen. Aynen.
Evet.
Çok önemli işte. Yani e, mesela yeni başlayanlar genelde o half guard pozisyonundan böyle sadece kollarla ittirmeye e, o şey odaklanıyorlar.
Aynen. Dikine ittiriyor sanki. Yani
Hı hı.
Evet.
aslında senin sırtına doğru çevirmiyor da sanki dikine şey yapıyor, ittiriyor.
Bravo. Aynen. Aynen.
Ben de aynı hatayı çok yani.
Orada
İlk başta çünkü dışarıdan izlediğinde o rotasyonu kafan yani özellikle söylenmezse al şey yapmıyor, fark etmiyorsun.
ha, ha. Ha.
Hani hep böyle dışarıdan izleyerek öğrenmeye çalışırsan gerçekten adamın alını, elini alıp tersine çeviriyorum gibi duruyor ama aslında aslında sırtına doğru götürüyorum yani el şey
Aynen.
Kafasına doğru biliyor.
aynen.
Kolun bükülmesi lazım işte mesela.
Aynen.
Hani kol çok defansı da hani primary e, öncelik defansı da Kimura'nın bitecek gibi ise kolu mesela işte full uzatmak.
Evet.
Bir de e, çok iyi bir sekans geldi aklıma. Özellikle işte yine güçlü böyle hani rigid e, vücutlara karşı Mesela side, side'a geliyorsun mesela. Hani gardı geçtin, side'a geldin. Side tutuyorsun. Şimdi rakip dönmeye başladığı zaman sana doğru bir kolu trap edip arkaya çok rahat or- orada iş aynen.
Hı hı. Çok kolay bir şekilde çıkabiliyorsun.
Hem tut, hem çok güçlü bir hold var. Oradan her yere gidebiliyorsun artık.
Hı hı.
Yani armbar'a gidersin, triangle'a gidersin, back'e de gidebilirsin. Sonrasında back'ten yine ondan sonra atakları devam edebilirsin ve bunların hepsini o, o e, Kimura hold tutarak e, şey yapabilirsin. Opsiyonları kullanabilirsin yani.
Üstten yapacak olduğumuz zaman da e, karşı tarafın bir omuz üzerine, yani bir submission'ı bitirmeye çalıştığımız zaman karşı tarafın bir omuz üzerinde olmasını sağlıyoruz ki yine aynı şekilde
Hı hı.
Aynen.
orada e, bir boşluk yaratmış oluyoruz ki bileği kafaya doğru itebilelim.
Hı hı.
Çok iyi baskı verebiliyorsun o pozisyonda.
Evet, evet.
Çünkü şey expose oluyor. Yani üst gövdenin hem bele kadar olan bütün kısmı dizinle yalnız kalıyor orada yani.
Kimura Trap diye bir sistem var. Sadece bir Kimura hareketi submission üzerinden ne kadar fazla böyle yelpaze şeyinin e, repertuarın ne kadar genişleyebileceğini anlatıyor işte. Bayağı iyi. İzlemiştim zamanında.
Ne?
Guard geçerken bile Erkin'in <laughs> bir anısı var, hatta en son turnuvada <laughs> Flying <laughs> Kimura'ya atlayarak guard geçmeye çalıştı ve havada triangle'a yakalandı.
Hmm. Hmm.
Kimura tabii biraz yanlış anlamışım burada.
Buraya kaldı. Bu <laughs>
<laughs> Şöyle kaldı.
<laughs> Kendi kendime trap etmişim ben birazcık.
yani, e, Spotify'da dinleyen arkadaşlar kusura bakmasın ama YouTube'a bakarlar. Şuraya bir yere görüntüsünü koyarım bu sefer. Çünkü bu görüntüyü hani kısa o kısa klibi görmeleri lazım.
Of evet, çok fena.
Erkin'in Flying Triangle'a giriş şey Flying Triangle diyorum, Kimura'ya gireceğim diye adamın
Oh no.
Rakibimin beni havada yakalayışı.
gardını atlayıp
Oh no no. Bacağın tekini yakalamış havada.
Hı. Onun sebebi şuydu. İlk başta bir, bir kere yanlış hatırlamıyorsam o gribi aldım ben öncesinde.
Hı hı.
Oradan sonra tekrar aynı gribi aldığım zaman bilekten geleceğini anladı. Ama ben de çok böyle hani görmemiş, görmüyor gibi davrandığım için orada fazla özgüvenden dolayı
<laughs> Yani özgüven patlaması.
<laughs> bir önceki maçın gazından
Negatif anlamda.
O an
dolayı o bu arada. Bir önceki maç beni hatırlıyorsunuz değil mi?
Sen bir önceki maç şovla al.
Sen sen var yoktun sen son o, o maç videosunu izledin mi?
Yetiştim sonunda. Sen ilk izledim tabii canım. İki de
O maçın sonrasında maçı kazanıyorum, böyle bağırıyorum falan işte böyle <laughs> seç, seç gösteriyorum.
ama şey yapmış şimdi, çok iyi bir maç o bence. Yani domine ediyorsun.
Evet. Bir gaza gelmişim orada.
Tam bir tam bir rockstar düşüşü değil mi yani?
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam hani.
Roller coaster.
From top to bottom diye böyle.
Gerçekten.
<laughs>
İşte o yüzden çok gaza gelmemek lazım. Buradan bunu çıkarabiliriz.
Evet ama aynı maçın içinde bile o Kimura'ya atlamaya çalıştığı maç atlamasının sebebi anlık rakip skorboard'a bakıyor. O da o an boşluk yakaladım zannediyor. Ama rakip çoktan fark. Erkin yani kafasının içinde, anladın mı hani rakip.
Olan biten diyorsun o arada.
Aynen.
Evet bu arada öyle bir şey yok.
Rakip kafasının içinde çoktan triangle yaptı Erkin'e yani. O, o sekansı yaşadı, simüle etti, onayladı.
<laughs> Orada diyorsun.
<laughs> Böyle gelişecek olaylar dedi.
Bunu, bunu yaparken zamanı da kontrol etmeyi unutmuyor yani.
O videoyu çünkü bu arada slow mo'da izle harbiden Erkin yani Hani kısmen obvious biraz yani.
Ha, bakıyor tabii timer'a. <laughs>
Çünkü bir süredir tutuyor galiba o bileği, yanlış hatırlamıyorsam.
Bir kere işte bir kere tutuyorum öncesinde.
Ama eleman yani ha- havada yani üst bacağını Erkin'den çok daha önce hani havaya kaldırıp Erkin'i
Çok hızlı alıyor, evet.
Aynen.
havada iki bacağını nasıl alıyor? Üstüne bir de düştükleri gibi hemen kapatıp
Hı.
Hızlı bir şekilde, evet.
kalkıyor falan. Yani gerçekten diyorum kafasında simüle etmiş yani o sekansı.
Anticipate etmiş. Etmiş.
<laughs>
Şey, benim mesela işte sıkıntım şu. Şu an bizim takım içerisinde mesela bu hareketi çok fazla kez deneyip pozitif e, çıktı aldığım için,
Hmm. Evet.
E, aynen.
yani bizim takımda şu an mesela işte bir şey kahverengi kuşak yok.
Yok.
Yok aynen.
Aynen.
O yüzden hani yaptığım kendi öğrencilerime yapmış oluyorum. E, oradaki outcome'ı alıp oraya koymaya çalışınca, e, karşıdaki purple belt olunca evet, otonom işte öyle, öyle olmuyor olması gerekiyor.
Evet. Bir kas hafızası oluşmuş. Aynen. Aynen.
Bir de dediğim gibi ön, önceki maçtan da bir gaza gelmişlikten dolayı oldu. Ama olur yani, böyle şeyler olur.
Normal. Normal canım.
Tabii canım. Tamam. Tabii.
Aynen öyle.
Ben sadece Kimura şey o flying yani Kimura'ya atlayışını
Bir bölüm bir, bence
Kaybetmekle ilgili bir derdim yok yani.
bence bir şey bence bir şey söyleyeyim ya, bir bölümü şey ayırabiliriz ya, bizim turnuva fail'ları. Bende de var yani.
Olabilir bu arada.
İlk maçımın hiç yere inmemiş olması gibi mesela, <laughs> tamam mı?
Olabilir. <laughs> Ben videosu dedim, onu hatırlıyorum.
Mesela hiç yere inmiyor abi. İki tane söğüt, iki tane söğüt böyle, tamam mı?
İki tane
Hani karşı, böyle Hacivat'la Karagöz gibi.
ilk turnuvan mı?
İlk turnuvadaki ilk maçımda böyle, evet, doksan dört plus.
Heavyweight'te mi girdin o zaman da? Kaç gün? İşte aa, beyaz özellikle beyaz belt heavyweight'i çok bembeyaz.
Böyle yere inmiyor da böyle Hacivat Karagöz gibi falan. Tabii bembeyaz bel tamam yani. <laughs> Tabii ki yüreğimiz gibi böyle.
tertemiz beyaz kuşak.
Ee, evet bir bölüm harbiden bizim de çünkü iki tane çok ağır heavyweight'imizin hani hareket
<laughs>
Of evet.
etmemek üzerine detaylara daha fazla girmeyeyim. Burada bu turnuva muhabbetini
Of evet.
Abi ben o detay maalesef kusura bakma
durduralım ama bunun üzerine bir
Abi hayatımda
çoktan girdim şu anda. <laughs>
bir bölüm bir bölüm yapalım bunun üzerine.
hayatımda bu kadar güldüğümü hatırlıyorum da nadir yani. Yani çok nadir. üç dört kere <laughs> gülmüşümdür.
Evet, ama şey güzel olur ya. Tournament blunders böyle.
Evet evet yaparız yaparız.
Olabilir.
Onun dışında bakalım.
Ee, ben bir ekleme yapmak istiyorum o pozisyona. Yani işte side control'den Kimura trap'le back'e doğru döndük. Ondan sonra North South'tan böyle back'e doğru gider gibi geldik. Ama üstteyiz yine, top'tayız. O pozisyonda Kimura'yı tutup da dizin sert kısmını vücudun yan tarafına doğru bastığın zaman e, şöyle turnuvalarda <clears throat> bana çok yapıldığı için zamanında, ondan sonra özellikle açılmayan e, şeylere için efendime söyleyeyim, açılmayan gripler, ısrarlı tutulan E, armbar defansları falan filan gibisinde.
O işkence diyorsun. İşkence yöntemi. Gripler.
Oralarda abi rahatlatıyor yani süreci.
Son zamanlarda grip kırmanın üstadının seçkin <laughs> olduğunu düşünüyorum. O kipping bacağıyla vibrasyon, vibratör bacak bacak yaparak.
Ya var mı şöyle bir şey hakikaten ama bu arada? Ben sende gördüm ilk. İtir- bak itiraf ediyorum.
İnanılmaz legit olması peki kafanın.
E, tabii bak itiraf ediyorum, ilk sende gördüm, tamam mı?
Kafanın.
Sonra gerçekten varmış, tamam mı? Yapıyor. Ya elektrikli böyle, <laughs> tamam mı? Şey uygular gibi böyle, anladın mı? Hani idam sehpası gibi böyle.
Ya bu arada kesin, kesinlikle şey yapmıyorum.
<laughs> Titrete titrete.
E, tavsiye etmiyorum. Çünkü yani en son benden sonra bu <laughs> başka öğrenciler birbirine yapmaya başladı
<laughs>
<laughs>
bunu. <laughs> Ve hani o
Çok aşağılayıcı bir hareket
Kaçınılmaz.
vlog
gerçekten.
Kaçınılmaz bir outcome.
vlogda böyle var.
Bana yapan kaçsın benden.
Barış Barış Bahadır'a oğlum çok kötü hissettiriyormuş lan dedi böyle, tamam mı? Ben de videoya çekiyorum bu ara. Hani ben kötü hissettim. Yani zamanında Ekin diye bir öğrencimize, yeni başlamış white belt bir
Oh.
Um, of.
öğrencimize yaptım. Ee, <laughs> kendisinden özür diliyorum buradan. Çünkü ben de öyle Instagram'da bir kere gördüm, hani eğlencesine öyle bir denedim.
Of çok iyi.
Amacım çocuk kafasını yerde sektirmek değildi yani.
Oh.
Hani <laughs> videoyu sonra izleyince gerçek.
<laughs> Şimdi hiç öyle değil. Videoda hiç öyle gözükmüyor şimdi. Hiç ayak yapma yani.
Bir şey yok. Bak Cem, Cem abi bizde ne kadardır antrenman yapıyor?
Ayak yapma.
Bak Kimura'dan geleyim yani. Kimura'yı ayağa yaptığın zaman toe hold oluyor ya. Şimdi otomatikman. Oğlum adam altı aya geçmiş, gittim dedim ki Erkin hocam dedim, bak dedim. Ben dedim beyaz kuşaklar acaba ufak ufak ba- dedim ki bacakları gireyim mi ufak ufak.
<laughs>
Dedi ki girmedin hata dedi, go. Böyle açıyoruz, tamam mı?
Ama karpuz seçer gibi de girmemedim ben sana ya.
Abi birader, birader ilk bak ilk <laughs> tamam mı?
<laughs>
İlk denememde adam bunu kameraya çekiyor. Yani beyaz kuşak. Ya abi, bir de o tabii şeye aroması bu arada yani sert değil o sadece şu tadını çıkartıyorsun
O sesi, o
Evet evet.
ya orada. Anladın
sesi, o
Sprinkle.
mı?
ses var ya, o o o videodaki o ses bir de böyle bir ekstra yani şap diye vuruyor.
<laughs> Bir tadını çıkartıyorsun onun.
<laughs> Hani böyle şa, enseye vuruyor, şap diye vuruyor da öyle alıyor to oldu yani
Of gerçekten. Evet evet.
Abi.
adamcağıza.
Of.
Abim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel şarkı.
Ee, bu arada arkadaşlar bu vesileyle şeyden de bahsetmiş olalım.
Çok iyi.
Ee, biz vlog çekmeye başladık salonda.
Aynen.
Aslında
Aa evet.
Yap.
yani bu podcast dışında e, bu podcast bizim ilk böyle uzun metraj içerik ürettiğimiz kanal oldu.
Aynen.
Bundan önce Instagram'da daha kısa böyle B J J editleri yapıyorduk. Ee, şimdi dedik ki hani neden olmasın. Ee, Türkiye'de bizim gördüğümüz kadarıyla yok. Çok salonların böyle salonda neler olup bittiğine dair daha güncel haftalık. Çünkü öbür B J J editleri iyi güzel ama hani çok bir şey ifade etmiyor. Ben de ayda bir falan yapıyorum. İzliyorsun. Güzel sanat yani hani.
Evet.
Ama vloglar falan biraz böyle burada teknik konuları ya da işte bir tık daha eğitici şey konuları konuşuyoruz.
Aynen öyle.
Detaylarına iniyoruz ama Şey de var ya, insan B J J de konuştukça izlemek istiyor, etmek istiyor falan.
Hmm.
Biz de yani bizim salonda ortamımız eğlenceli. Bunu zaten biz biliyorduk.
Ben onu söyleyecektim. Evet.
Ee, sana devredeyim lafı, devam et.
Şeyi söyleyecektim ben. Mesela hani bir insanın hiç jiu-jitsu'yla e, jiu-jitsu ortamını görmemiş ve jiu-jitsu hakkında hiçbir fikri olmayan bir insanın e, mesela bizim takımımızı gözlemlemesi için mükemmel bir içerik şeyi, kategorisi.
Aynen.
Evet.
Yani nasıl bir ortam var, insanlar arasında nasıl iletişim var, antrenman nasıl gidiyor? Bunlar hakkında çok net böyle çıkarım yapabileceği e, insanların bir içerik türü oldu ve bayağı keyifli oluyor. Ben izlerken bayağı keyif alıyorum yani.
Ben de editlerken çok keyif alıyorum çünkü.
Hani.
Bir de ben altı bölümdür falan Seçkin'i övmediğimizi fark ettim. Bence
Evet.
<laughs>
bence tam zamanı.
Güzel, evet. Bu arada evet doğru.
Bence tam zamanı. Ya ya sen olmasan böyle bir şey çıkmaz bence yani
Kesinlikle. Gizli kahramanımız
Estağfurullah.
gerçekten.
Seçkin.
Siz de olmasanız çıkmak çünkü bütün content sizsiniz yani.
Yani yani o gerçekten edite dair bir insight varmış yani, inanılmaz işler çıkıyor bence. Yani burada biz yapıyoruz diye söylemiyorum.
Eyvallah.
Gayet objektif bir gözle de bence yani çok
Eyvallah.
Öyle.
Sağ ol.
standart üstü bir iş çıktı yani, inanılmaz hakikaten.
Bir de bence şey kısmı, güzel kısmı işin teknik kısmının üzerine hani bu işi yapabiliyor olması güzel. Bir de şey de çok iyi yani hani iş, işten mizahı çıkartabiliyor olması, hani müziklerin çok yerinde oluş falan.
Çünkü olurken ben fark etmiyorum nelerin olduğunu. İzledikten sonra o an böyle mi cereyan etmiş bu diyorsun falan.
Evet evet.
Yani çok keyifli oldu hakikaten abi.
Evet.
Eline koluna
Sağ olun.
Keyifli.
sağlık gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ee, ben teşekkür ederim. Araya da öyle bir e, self plug sokmuş olalım. E, Kaizen Fightworks kanalından e, ekleyebiliyorsam şuralara bir yere eklerim.
Reklamımızı yapmış olalım.
Yoksa açıklama kısmında vardır. E, bu kanalda bu vesileyle şey kapısı da açılıyor. Yani biz e, podcast dışında da e, içerik üretmeye başladık. E, teknik ders falan hani böyle beklentiniz, istediğiniz, aradığınız falan içerik türleri varsa bize de haber edin yani artık bu podcast'in de dışına çıkabiliyoruz o anlamda.
Aynen. Kesinlikle yani.
Ee, bu arada biri kapıyı yokluyor ama aç.
Evet. Bir açıp geleyim ben. Bir saniye.
Neredesin oğlum sen ya?
Oğlum bir yandan bir şey anlatıyorum ama bir yandan acaba hırsız falan mı girmeye çalışıyor diyorum acaba.
Çok yanlış bir tercih olur buraya.
Çünkü çalışan biri olsa çoktan girmiş olurdu diyorum içeri.
<laughs> Hırsız girersin.
Sen bu kollarına falan ne oldu?
Antrenmana niye gelmiyorsun oğlum sen?
Şuraya bir gelsene, şu kollarını bir göster bize ya. Gel şuraya gel.
Eyvahlar olsun.
<laughs>
Oğlum benim kollarımdan büyük olamaz. Hayır ya.
Neyse büyütmüş. Forearmları da büyütmüş.
Kaizen iki.
<laughs>
Yürü be.
Ya şu kollarının bir hünerlerini görelim ya. Gel.
Evet evet o kollar işe yarıyor muymuş görelim.
Anlatayım.
<laughs>
Yaptığın, yaptığın kaslar <laughs> yaptığın kaslar bir işe yarıyor mu görelim ya, bir gel.
Kapatma müziği, kapatma. Çıkarsın.
Haydi.
Ee, onun dışında şey var. Mesela insanların kaçırdığı nokta, mesela dirseği çok iyi kontrol etme. Gerçekten üç eklemi kontrol etmediğimiz zaman submission fit diye kaçıyor elimizden.
Evet.
Ee, kontrol de kaçıyor. Onlar önemli. Hmm.
Ee, şeye açıklık getirmek adına üç eklemden kastımız bilek, dirsek ve omuz değil mi?
Sek omuz, evet, evet.
Okey.
Mesela e, bir uzvu yüzde yüz kontrol etmemizin ettiğimizin göstergesi işte. Üç eklemi de kontrol ediyorsak.
Okay.
Zaten submission'da ona bir kuvvet ekliyoruz. Kırış olmaya başlıyor.
Yes.
Ee, iki tanesi çok yani yine iyi bir kontrol, gayet iyi bir kontrol. İki eklem kontrolü ama submission değil.
Hı hı. Şey enteresan orada mesela başta atıyorum bana Kimura'yı göstersen e, ve desen ki yani şu an üç eklemi kontrol ediyorsun. Teknik olarak üç eklemi kontrol ediyor gibi hissetmiyorsun. Sanki sadece ben rakibin e, bileğini kontrol ediyor gibi
Evet.
Evet.
Evet, evet.
hissediyorum ama teknik olarak ya mekanik olarak üç eklem noktasını da şey yapıyorum, kitliyorum ve üçü de birbirinin bir, bir yerden sonra dönemeyeceği yere dönmeye başlıyor zaten.
Aynen. Aynen. Evet.
Oradaki hareket işte e, dışarı rotasyonu
Evet.
Aynen.
yaptırıyorsun kola. E, dirs, kolu dışarıya doğru döndürmeye başladığınız zaman da kafanın arkasına gitmeye başladığı zaman omuz yerinden çıkıyor.
Aynen.
Omuzdaki kemik soketinden çıkıyor.
Aynen.
Aynen.
Submission'da işte aslında o. E, Americana'da mesela
Benim de rotator cuff'ım şu an sıkıntılı bu arada.
<laughs> Şu an sıkıntılı. Aynen. Sen evet.
e, rote şeyin omuzun omuzu çıkartan bir submission.
Bu durum var.
Americana mesela aynı hani şeyin aynı kategoride olduğu için söylüyorum. Hani Kimura'nın farklı bir versiyonu olduğu için. Americana da dirseği çıkartan bir submission.
Aa hadi ya. Ben ikisi de omuza vuruyor zannediyordum.
Evet, bak sen de omuz diye biliyordun değil mi?
Yani sadece hani atıyorum birinde omuz arkana doğru zorlanıyor, öbüründe bu tarafa doğru zorlanıyor zannediyordum
Aynen. Aynen.
Ben de ilk bir sene böyle sanıyordum.
böyle.
Aynen.
Sonra
Bu, çünkü önce omuz başın zorlanıyor gibi hissetmiyor musun?
Allah.
Önce dirseğin mi şey oluyor?
ilk başta ilk başta omzun hissediyor olabilirsin ama en sonunda dirseğin
Ha, enteresanmış.
Evet.
Ya ben hep omuz ağrımdan tepledim diye hatırlıyorum ama hani
yerinden çıkıyor. Ona da
İşte devamın devamında defend edersen oralarda da baskı ve hyperextension oluyor.
şu, bayağıdır da Amerikana kimse yapmadı bana yani.
İki tane çok iyi transition geldi aklıma. Yine aynı üst pozisyonda, aynı pozisyonda. Çok kullanıyorum onları. Amer Yeşe, Kimura hold'u tutuyorsun ondan sonra. Kafayı içeri aldığın zaman o pozisyon içerisinden bu sefer e, Ezekiel, anladın mı?
arm triangle. Hmm.
Yani öbür taraftan üstüne gift wrap pozisyonuna geliyorsun.
Evet, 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 evet.
Yani dönüp ondan sonra back'e alıp da body triangle bağlamak falan böyle çok net bir sekans haline geliyor senin için o pozisyonda. Kafayı içeri alırsan Kimura'yı tutarken.
Eğer karşı taraf kolunu açmak gibi bir şey yaparsa, defans yaparsa bu sefer onu kafa kol e, kontrolüne dönüştürüp arm triangle'a gidebiliyorum.
Aynen. Çok iyi.
Onu yapıyorum mesela ben.
Aynen.
Ee,
Opsiyonlara bak ya, konuştukça çıkıyor, farkında mısın?
evet evet çık- çıkar bu arada daha.
Aynen.
Americana mesela Americana ve Kimura arasındaki fark bu arada çok büyük. Mesela bir in, e, ya yeni başlayan birine, untrained, antrenman yapmayan birine Americana yapabilirsin.
Aynen.
Americana yapmakta hiçbir zorluk çekmez. E, düzenli olarak antrenman yapan biri. Ama e, yüksek seviye birine mesela high level bir jiu-jitsu practitioner'a Americana yapman çok zor. Çünkü escape'i çok kolay.
Aynen.
E, Kimura mesela öyle değil.
Evet.
Kimura harbi bir trap yani. Hani bir hapsolma şeyi durumu söz konusu.
Evet. Aynen.
E, seviye çok fark etmeksizin eğer gerçekten iyi bir Kimura grab'i varsa ortada o mutlaka bir scramble'ın içinde bir şeye dönüşüyor.
Aynen.
Eğer iyi bir kontrolse ve karşı taraf bunu e, antrenmanını yaptıysa.
Ben de daha demin onu diyecektim. Ee, şey çeşitliliği çok iyi. Yani hani sadece çok fazla submission'a gidebilmesi değil. Hani sadece fa- abi yani hiçbir şey bilmiyorsan bile Kimura grip tutmak, dön dolaş dön babam dön yani.
Evet.
Sabaha kadar scramble et, bir şekilde kontrol sen, sende kalıyor.
Bak. Aynen.
O çok enteresan bir grip yani hani.
Evet.
<laughs>
Şeyde gözlemlemişsindir bak sen de. Bir ara e, M M A dersinden geldiler ya. Herkes Kimura yakalamaya çalışıyordu. E, hepsi şey yeni başlamış.
Evet, benim Musa Hoca'dan ilk yediğim submission bu arada direkt dümdüz Kimura yani.
Direktman, direktman yani böyle yani Nogi'de böyle ilk başlayanların direkt adapt edebileceği bir şey.
<laughs> Hem de side control'den bu arada.
Bence zaten bana, bana soracak olursan yani bütün seviyeler için çok şey e, işlevsel bir tutuş.
Side control değil, half guard yani.
Ondan sonra bütün seviyeler için bence. Ondan sonra çünkü yani üst seviyede de çok yaşanabiliyor o. E, giriş seviyesinde de yani ilk böyle hani işlevselliği bakımından herkesin çok şey yaptığı bir liman haline geliyor hakikaten yeni başlayanlar için de.
Aa, bayağı bir şey anlattık.
Aynen.
Aklınıza gelen başka bir şey var mı?
Yok, Kimura'da böyle bir şey işte arkadaşlar, kullanın ya.
Evet. <laughs> Kullanın kullanın.
<laughs> Daha çok
Bayağı.
Aynen.
daha benim de yani oyunuma daha çok katmam lazım.
Bence şey değil bu arada mesela hani e,
En çok guard pass'te tehdit ediyorum galiba. Yani sırf hani yapacakmışım gibi bile yani bir bileği tuta şey yaparsam hani bir böyle bir diagonal move şey hafif hareket sırf şey yapmak için yani aklına sokmak için yani o, o tehlikeyi de lafını böldüm pardon.
Hmm. Aha. İyi yani. O da olur. Bence. Tabii tabii.
şey estağfurullah. Şöyle bir şey değil yani mesela hani e, olsa güzel olur gibi bir silah değil bence çantada bulunması gereken.
Aynen.
Evet kesinlikle.
Aynen.
Şey yani hani bayağı must.
Must, must have değil mi?
Must have. Evet.
Aynen.
Kesinlikle olması gereken bir şey. Çünkü de- dediğim gibi yani sadece bir sub şey gibi düşünüyorum ben bu arada mesela sub Kimura'nın bitmediği, özellikle mesela gripini açamadığın insanların e, Kimura'sı Kimura'yı da bitiremiyorsun e, o pozisyonda. Do- ama onu çok iyi bir kontrol kullanırsan dediğimiz gibi mutlaka bir şeye evriliyor.
Çok güçlü bir yani.
O yüzden o yüzden bence e, kesin böyle bulunması gereken bir şey silah.
Kesin. Aynen. Eksperimental.
Yes.
Aynen.
Vesaire.
Evet. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Um, sorularınız varsa aşağıya bekliyoruz. Um, aklınızda konuklar varsa bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.